Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Genel anlamda paragrafta anlatılan konuyu tespit ettikten sonra bu konunun dışında farklı bir yorumdan bahsedilen herhangi bir cümleyi bulmaya çalışıyoruz sevgili arkadaşlar. Tilkilerin koku alma duyuları o kadar hassas ki hastalıkların tespitinde bundan yararlanılmaya başlandı. Tilkilerin koku alma duyularının hastalıkların tespitinde kullanıldığını anlatmaya başladı. Yapılan bir araştırma tilkilerin kanseri belirlediğini ortaya çıkardı. Yine bir hastalıktan bahsettiği için birinci cümleyle ikinci cümlenin anlam bakımından bitişik olduğunu görüyorum arkadaşlar. Hatta deneye katılan tüm tilkiler tetkikler sonucunda tümörsüz olduğuna karar verilen bir doku örneğini kanserli olarak belirlemiş. Yine tilkilerin koku alma olayının hastalıklarda kullanılmasından bahsedildiğini görüyorum. Bunun üzerine yapılan incelemelerde bu kişinin sol böbreğinde tümör olduğu anlaşılmıştır. Yine konuların açıklaması. Ancak bozulan ekosistem içinde tilkilerin de koku alma duyularında belirli bir düşüş tespit edilmiştir derken, tilkilerin koku alma duyularındaki azalmadan bahsettiğini, hastalıklardan ziyade başka bir konuya geçildiğini görüyorum arkadaşlar. Doğru cevabımızın 8. sorumuzda Adana geldiğini görüyoruz.